Bugün Akrep Burcu olarak derin duygulara ve içsel dünyanıza odaklanacağınız bir gün geçirebilirsiniz. Kendinizi hem zihinsel hem de duygusal olarak yenileme ihtiyacı hissedebilir, geçmişle yüzleşme ve unutamadığınız olayları değerlendirme zamanı olarak görebilirsiniz. Bu süreç ruhsal bir arınma sağlayacaktır. Sosyal ilişkilerinizde gizli bir çekim hissedebilirsiniz. Beklenmedik bir yakınlık hayatınıza yeni bir dinamik katabilir. Ancak bu durumu doğru bir şekilde yönetmek sizin elinizde. Kendi sınırlarınızı çizerken başkalarının duygularını da göz önünde bulundurmalısınız. İş hayatınızda projelerinizi gözden geçirip yenilikçi fikirlere açık olmanız önemli. Bürokratik engellerle karşılaşsanız da sabırlı olursanız çözümler kendiliğinden gelecektir. Yok. Ekibinizle işbirliği yaparak daha verimli sonuçlar alabilirsiniz. Sağlık konusuna gelince ruhsal ve fiziksel sağlığınıza dikkat etmelisiniz. Meditasyon yapmayı veya doğa yürüyüşleri planlamayı düşünebilirsiniz. Bu hem zihin hem de beden sağlığınızı canlandıracaktır. Unutmayın, iç huzurunuz her şeyin başlangıcıdır.